Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, sizlere şöyle güneşli güzel bir havadan selam vereyim. Bizim tayfa da burada. Evet, bugün güzel havayı bulduk arkadaşlar. Dedik birazcık dolaşalım. Biliyorsunuz Almanya'da bizim oturduğumuz eyalette okullar iki hafta tatile girdi. Biz de dolaşmaya geldik. Şöyle bakın.
Ne baksana.
Mis gibi hava. Ne var anneciğim?
Hava satama gibi diyor ya.
Evet. Hadi bakalım prensesler, biraz gezip dolaşalım, tamam mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarşılarda kimseler yok. <laughs> Niye acaba? Vallahi burada sayılı Türkler oturuyor galiba. Hiç Türklere rast gelmedim. Bence Türklerin en az olduğu yer burası. Çarşıları şöyle küçük ama güzel böyle. Hadi bakalım şöyle bir tadını çıkaralım, gezelim, dolaşalım.
Bu benim olsun.
<laughs> Fulya bak bana Fulya.
Bu benim olsun anne.
Allah. <laughs> Çok komik oldu Fulya. Aynı şey gibi oldu. Kemal Sunal'ın şeyi vardı ya, dengeli potin miydi neydi o? Onun gibi oldun.
Baba bunu alabilir miyim bir euroya?
<laughs>
Maskelere bak.
Aa baba istiyor.
Ay.
Baba bunu alabilir miyim bir euroya?
Neymiş o?
Squid Game. Aşağı indir beni. Allah.
Fulya'm dikkat anneciğim, bak düşürürsün kardeşini. Gerçi düşse de fark etmez de yer yumuşak. Kızlar, biz en iyisi şöyle şu üst katlardan bir tanesini kiralayayım. Ben balkona otururum orada terasta. <laughs> Bak Funda.
Eyvah bunda, eyvah bunda. Çocuğu ne yaptın?
Funda öyle bırakamazsın ama anneciğim. Çok tehlikeli. Evet arkadaşlar. Fulya Funda'nın ilgisini çekti evi görünce. Sanki şöyle baktığınızda ev üzerinizde her an göçtü göçecek gibi bir şey. Tarihi bir yermiş burası böyle bakın.
Koruma altında yani.
Tek biz değiliz. Başkaları da uzaktan buraya gezmeye gelmişler. Elleme anneciğim. Kuş yumurtası mı? Sağ mı sol mu?
Ne sağ?
Gideceğimiz yer.
Büyük gideriz ya orta.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Sanarsınız ki tövbe estağfurullah bir şey çıkmış da her yeri boşaltmışlar. Bir gün her taraf kapalı fayatak vardı. Bakın reyonların şeyleri. <laughs> Vallahi ya. Her taraf bomboş. Burası şeker ıvır zıvır bölümü ama sebzelerin orası da aynı. Sanki gelmişler her yeri tavan yapmışlar. Gerçekten bomboş. Allah Allah. Bir hafta herhalde kapalı kalsa millet açlıktan ölecek. Bu ne ya?
Evet arkadaşlar, yine videomuzun devamında mutfaktayız. Gezdik, geldik. Şöyle hemen Fulya Funda'ya okulda gelişi için şöyle tığlar lazımmış. Rengi de ikisinin sevdiği renk çıktı bu arada.
Evet.
Hiç dikkat etmemiştim. Şöyle hemen tığ aldık. Ee, kızlar yemek için pomes istemişlerdi. Pomes için mecburen Kaufland'a girmek zorunda kaldık bugün. Yoksa öyle Kaufland'a gitme niyetimiz yoktu. Vallahi nereden Kaufland'a girdik bilmiyorum. Şöyle <clears throat> bu arada sesim de şey oldu. Akşam için şöyle ben kahvenin yanında tuzlu bir şeyler seviyorum. O yüzden çubuk kraker aldık.
Funda funda.
Bunda. Şöyle hemen bisküviler aldık. Gerçekten arkadaşlar biz yani geç saatte gittik. Saat dörtten sonra Kaufland'ı resmen yağmalamışlar. Böyle bir şey görmedim.
Evet. Aynı kanaattayım.
İlk koronanın çıktığında böyle bir şey vardı. İnsanlar ne bulduysa böyle alıp götürüyorlardı. Bir de bugün gördüm. Zepse niyetine zaten orasını hiç çekmek aklıma gelmedi. Hiçbir şey kalmamış. Tamamen bitirmişler. Küçük bir yerini çektim sizlere göstermek amaçlı. Şöyle bir tane ekmek aldım. Artık okullar tatil olduğu için sabah erken kalkmıyoruz. Yani bugün kalktık.
Tabi bugün kaldık kardeş değil mi bugün?
Bugün de bröçünü aldık.
Bu bacacı geldi, onun için mecbur.
Evet, şöyle ekmeğimi aldım. Şöyle bir tane Frischkäse aldım evde bulunsun diye. Çünkü biz bugün gezmeye gittik. Alışverişe gitmemiştik. Şöyle hemen hazır, bunlar çok iyi oluyor. Geçenlerde almıştım, az bir şey kaldı. Beyaz lahana salatası. Şöyle yemek,
Hemen bunun tadı başka değil mi? Bak biz normal lahana şeysi gibi değil bu.
bilmiyorum ben bunu yemediğim için bunu sevmiyorum ben.
Bu baş, bu şekersi var tadı var. Diyelim ki sabahleyin bröşün falan güzel gidiyor bu.
Zaten okudum ne olduğuna dair içerisinde. Çok kolay aslında yapmak istersen.
Yani şekersi.
Şeker de var. Sirkesi, evet. Şöyle ben bunu seviyorum. Ee, bu da patates salatası.
Krem fresh var.
Türkiye'nin evet. Vallahi hazır yemekleri gibi düşünün. Yanında bir broşun bunları koyun. Acil bir şey olduğunda.
He, hepsi bir kilo.
Evet.
Fiyatı çok makul. Çok çok makul hakikaten.
Bunları biz Lidl'den aldık. Bunlar Lidl'in paketi böyle.
Lidl'in malı güzel oluyor bu arada söyleyeyim.
Evet. Şöyle Fundam hemen yine aslında arabada atıştırmalık almıştı ama yemedi arabada. Şöyle torbamı kaldırayım da. Ondan sonra bugün bayağı bir şey günümüzdeyiz. Kaufland'da donatlar varmış. Şöyle hemen sıralayalım buzdolabına da erimesinler. Donat aldık. Şeyi kim aldı? Pembeliği.
Biliyorum.
Fulya mı aldı?
Fulya aldı.
Fulya aldı. Şöyle koyalım. Artık biz gerçekten böyle akşamları yani hep söylüyorum. Çayın kahvenin yanında mutlaka böyle şeyler yiyoruz. Çok da güzel oluyor. Çocuklarla hem ayrı bir sohbet oluyor. Sadece böyle yemek açısından bakmıyoruz yani. Güzel oluyor.
Evet.
Aileyi bir arada topluyor aslında değil mi sohbet? Şöyle bunu da koyalım. Ondan sonra şöyle herkes ne bulduysa arabaya koymuş. Mini dik masa almışlar. Şöyle yine mini mini bisküviler aldık. Ondan sonra limonum, bayağıdır limonum yoktu. Hazır suyu vardı ama e, tazesi daha bir değişik oluyor. Bunu buldum. Hemen limonu aldım.
Şöyle bu pasta da gerçekten çok kurtarıcı, çok güzel. Lezzet açısından bence bir numara.
Değişik.
Evet, alın dolabınıza koyun. Acilen bir şey olduğunda hemen bir kahvenin yanında çok güzel oluyor gerçekten. Diğer Binçlik'le bunun arasındaki kreması çok farklı.
O işte şey tam zane.
Evet.
Full zane.
Bu çok güzel. Farklı bunun ikisi. Şöyle hemen yine balık burgerleri aldık. Çocuklar evde olduğu zaman daha çok kahvaltı.
Tek fiyat değişmeyen bu var galiba valla.
Her şey değişti ama bu değişmedi değil mi?
Değişmedi, hakikaten değişmedi.
Aynen öyle. Asıl girme niyetim şeyimiz, amacımız zaten. Şöyle Kaufland'da Lidl'e girmiştik. Biz gezmeye gittiğimiz yerde Lidl vardı ama orada da Pommes kalmamış. Dediğim gibi pazartesi burası kapalıydı. Yani aslında biz Türklerin derin dondurucusunda bir haftada kapansa on günde hiçbir sıkıntı çekmeyiz. Her şeyimiz var A'den Z'ye. Ama Almanlarda öyle değil. Almanlar günlük alışveriş yaptığı için bir gün kapandı mı tamam artık. Her yer kendinden geçiyor.
Bitti.
Gerçekten öyle. E, normal bile biz bunun şeyini alıyorduk değil mi? E, çiz...
Böyle da dalgalısını.
Evet, kıvrık kıvrık olanı alıyorduk. O da kalmamış. Şöyle bir tane bundan kendisine şey aldı. Bu da son iki kalmış. O da hep ikisi de çilekliydi. Evet. Daha geçen gün almıştım Aldi'den. İnanın böyle hemen altında bir şey kaldı dibinde. O yüzden Kaufland'dan bulmuşken dedim şöyle üç tane birden aldım.
Hanım yıllardır bunu alır, değiştirmez ya. Ya benim için fark etmiyor.
Evet.
İşte yoğurt olduğunu bile bile etmiyorum ben yani. Ama işte.
Ben bunu çok seviyorum. Bir de Türk
Allah bir yo yüzü, yoğurdun yüzü bir oranı vardır anca onun.
olabilirdi ama bunu seviyorum o yüzden.
Yıllardır aynı.
Tereyağıyla bu benim vazgeçilmezim. Rama'ya o kadar şey yapmıyorum. Şöyle yine bisküvi aldık çikolatalı. Vallahi bu da
Gördüğünüz gibi dolaşma daha çok dolaşma şeysi alışveriş.
alışverişten daha şey gezmeydi.
Ya bakarsanız. Ya şimdi demeyin yani zepse niye almadınız diye.
Biliyorum anneciğim.
Zepse yoktu bir. İkincisi ihtiyacımız yoktu. İşte.
Bir de şöyle bir şey, evet, e, geçenlerde takipçimizin birisi de dikkatini çekmiş. Sizin alışverişlerinizde daha çok böyle meyve falan bulunmuyor diye. Gerçekten biz meyve almıyoruz. Niye derseniz en son ne zamandı bilmiyorum. Videoda göstermiştim. iki kiloluk üzüm aldım. İnanın da hala üzümün buzdolabında sürünüyor.
Yemiyorlar.
Yemiyorlar. Elma desen öyle yemiyorlar. Muz, muzumuz çürüyor, çöpe gidiyor. Bizim çocuklar böyle meyveyi çok fazla yemiyorlar.
Hadi geç göster göster geç. Hadi göster hadi göster hadi.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada maske aldık. Fundi'yi de Funda da. İlle de göstereceğim diye etrafımda dolaşıyor. Değil mi? Bitti mi? Aferin hadi hadi.
Ben de diyorum ki gece falan sakın dışarıya çıkma.
Şu rahatladı.
Allah korusun soygun moygun var diye polis çağırırlar.
Yani.
O yüzden bugün menümüz böyle dolapta.
Çocuğun çocuğun gönlü olsun yani olacak.
Birazdan buzdolabımızda nuggetslar var. Onları çıkaracağım. Ondan sonra pomeslerimiz var. Dün gözleme yapmıştım. Hatta videosunu dün çekme şeyim olmadı. Niyeyse. Bazen ben de böyle YouTube'da şey oluyor. Ee, çok ne diyeyim ya, hevesli oluyorum. Böyle her şeyi çekesim geliyor. Bazen de bir durgunluk oluyor. Hiçbir şey çekmiyorum.
Olur tabii olur.
O yüzden dün ara verdim. Gözleme falan yapmıştım hatta. O yüzden çekmedim onu. Neyse dedim bugün hem gezelim hem bir şeyler şey yapalım. Şöyle hemen artık Hatta bak dediğim gibi şey de varmış. Bakın böyle hemen Kaufland kendisini belli eder. Az bir şey kalmış Kaufland'ınkisi. Bu Kaufland'ın şeyi böyle. Onlar da Lidl'inkiler. Ben bunları böyle ayarlayayım. Dolabımızı boşaltayım biri. Vallahi dünden çorbamı çıkarayım da şey olmasın. Dünden yemeğim de var. Böyle pomes yapalım. Ben bunları buzdolabına yerleştireyim. Videomuz ne kadar oldu?
yedi dakika oldu.
Aa, oldu mu?
Oldu.
Tamam, ben birazdan biraz da şey çekerim. Şimdi bir ara verelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hemen alışverişlerimi dolaba yerleştirdim. Ocağın başına geçtim. Şöyle pomesimiz. Bugün gördüğünüz gibi hazır gıdalardan yanayız. Yani Allah'ın bildiğini kuldan saklamayayım. Bazen böyle arada oluyor. Ne kadar sağlıksız olsa da çocuklar mutlaka istiyorlar. O yüzden hemen bir ocağa koydum. Şöyle yakmayalım da. Hazırlayayım da acıkmışlar. Meleğim de evdeydi bu arada. Dünden de bayağı bir yemeklerim kaldı. Şöyle onlardan da ısıtacağım. Masamızı hazırlayayım. Çocukların karnını doyuralım.